Herkese merhabalar çocuklar. Bugün 4. sınıf Çalışkan Arı'yı sizlere öğreteceğim. Bilmeyenleriniz benden her seferinde yardım alabilir. Bana YouTube kanalımdan yazın. Neleriniz yani 4. sınıf, 3. sınıf falan neleriniz şey, onları size öğreteyim yani bilmeyenler. Yazın, ben hemen atarım videosunu. İnternetim var çünkü. Var anne, var. Bağırma. YouTube'a video atacağım. Arkadaşlar bugün bu şeyi yapacağız arkadaşlar. Ne diyor? Hemen size okuyayım. Bu arada şu kitaptan matematik 24. sayfa. Aşağıda verilen sayıları örnekteki gibi iki farklı şekilde çözümleyiniz diyor. Şimdi bir tane bize örnek göstermiş arkadaşlar. Şurada bir tane örnek göstermiş. Şurayı görüyorsunuz. Ben doğru okudum. Bir de şurayı okumak isteyenlere gösteriyorum. Zaten sizin de kitabınızda vardı. İşte burası. Ne demiş? 412 bin 412 bin 428 demiş burada. Sonra eşittir demiş. Şu baştaki sayıyı 400 olarak demiş. 400 boşluk bırakmış 0 0 0. Artı koymuş. 10.000. Burada bir var ya, yanına 0 koymuş. Boşluk bırakarak 0 0 0 demiş. Sonra ne demiş? Arkadaşlar bu arada ben size bir şey diyeceğim. Bu mallar yanlış yapmış. Size de göstereyim. Şurada 4 dememişler hiç. 400'ü en sona koymuşlar. Buna 400 yazacaklardı. Buraya da anlayacağın buraya 4000, buraya ise 200 yazacaklardı mallar. Ha, burası doğru. Burası da doğru. Arkadaşlar dediğim gibi.